Ama bir dakika, tam etiketliyordum. Çok heyecanlıyım. Deli Mine kanalına konuk oldum.
Namı değer Gökhan. Gökhan. Nasıl olmuşum bacım?
Yorumlarda yazın.
<laughs> Zeynep Atılgan'la birlikte.
Beklemiyordum.
Aa.
Ben çağırmadım.
İspat mı? Ey Fatma.
Valla inandım, sen olsan seninle de evlenirim.
Hadi de aşk olsun. Yazdı kavuşturmadı.
Merhabalar, hangi kanal? Deli Mine kanalındayız.
Aa.
Evet.
Aa.
Biliyorsun ben İsfat'ı en yakından izleyen kişilerden birisiyim. Erdem Şanlı mı? Merhabalar efendim. İyi siz nasılsınız?
Ay inanamıyorum şu an. Kocaeli. Geber
Uzaklara bakalım, buraya ajitasyonumuzu yapacağım.
Sabır.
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 Ataştı sabır. <laughs> Bir şey diyeceğim, ben böyle bir yanaşma şekli görmedim bu arada.
Yani çok mutlu bir günümüz. O yüzden ben çok mutluyum.
Bugün düğün var. Şerif Fırtına oldu bir anda.
Hadi düğüne.
Bir anda giriyor karakter.
Geç kalama düğüne.